İnsan gelişim süreci içerisinde psikoloji kanunlarını dikkate almak zorundadır ki hata yapmasın. Mesela bir konu hakkında bilgi edinerek cehaletimizi giderme, kendimizi eğitme meselesini ele alalım. Bilgi öğrenmenin de bir kuralı vardır, bir aşaması, bir uslubu vardır. Dikkat edin, eğer bilgi edinme sürecindeki aşamalar bilinmezse ve bu kurallar yerine getirilmezse kişi ya az bildiklerinden emin olma, gereksiz bir özgüvene kavuşma ki biz buna cahil cesareti diyoruz, ya da bilmedikleriyle övünme garabetine düşebiliyor. Şimdi size iki sosyal psikoloğa Nobel ödülü kazandıran bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Mesele daha iyi anlaşılacak. Olay şöyle, 1995 yılında Amerika'da yaşayan bir adam limon suyunun kağıt üzerinde görünmediği bilgisini öğrendikten sonra bir plan yapar kendine göre. Yüzüne limon suyu sürer, alır eline silahı, hiçbir maske kullanma ihtiyacı hissetmeden ya da güvenlik kameralarından kaçmadan gayet rahat bir şekilde gider, iki tane bankayı soyar. Tabii hemen arkasından yakalanır. Buraya kadar herhangi bir sorun yokmuş gibi gözüküyor. Yakalandığı zaman söyledikleri asıl araştırma konusu oluyor. Hırsız yakalandığına şaşırır ve polislere der ki ya siz beni nasıl bulabildiniz ki? Ben yüzüme limon suyu sürmüştüm der. Sizin beni görmemeniz lazımdı der. Şimdi soru şu, nasıl oluyor da basit ve sığ bir bilgi kişiyi banka soyacak kadar özgüvenli ve cesur bir hale getirebiliyor? İlginç değil mi? İşte bu iki araştırmacı bu soruyu daha derinlemesine incelemeye karar verirler. Giderler bir üniversiteye. Sınava giren öğrencilere kaç puan beklediklerini sorarlar ve bununla alakalı bir anket yaparlar. Sonuç ilginç. Okuldaki tembel öğrencilerin beklediği puan, çalışkan öğrencilerin beklediği puandan çok daha yüksek çıkar. Yine iş yerine giderler, aynı çalışmayı yaparlar. Niteliksiz işçiler asıl kendilerinin işleri yürüttüğünü düşünüyorlar ve diğerlerinden daha fazla maaşı hak ettiklerini söylüyorlar. Yani ortada çok garip bir durum var şimdi araştırmanın neticesinde. Belli alanlarda az niteliğe sahip olan insanlar niteliklerini abartma eğilimi gösteriyorlar araştırmaya göre. Literatüre Dunning-Kruger etkisi olarak geçen bu durum gündelik hayatımızda anlamlandıramadığımız birçok tuhaf olayların açıklamasını sağlıyor aslında. Benim aklıma hemen gelen özgeçmişler. Hani böyle insanlar bir işe girerken özgeçmişlerini yayınlarlar ya. İşte what is your name'den öte İngilizcesi olmayan insanlar çok iyi derecede İngilizce bildiğini yazabiliyorlar mesela oraya. Siz de benim gibi iki kitap okuyan insanların profesörlere ahkam kesecek cesareti nereden bulduğunu merak etmişsinizdir herhalde. Hele böyle patlamış özgüvenleriyle televizyon kanallarında dolaşan daimi konukların her konuda kendinden emin sallamalarına sinirlenmişliğiniz vardır benim gibi. İşte bu her şeyologlar, halk arasında kullanılan başka bir tabiri var ama ben onu söylemeyeceğim. Bu her şeyologlar kendi niteliksizliklerinin farkında o kadar değillerdir ki az bildikleriyle çekinmeden her şeye müdahil olmaya çalışırlar.
Yetkin olduklarını göstermek için karşısındakini susturacak şekilde heyecanlı, baskın ve çok konuşurlar bu tipler. Ben bazen böyle terör örgütü mensuplarının ölümü göze alacak şekilde peşinden gittikleri bilgileri ve ideolojileri merak etmişimdir. Araştırdığımda, baktığımda son derece sığ, eksik ya da yanlış bilgiler olduğunu gördüm onların peşinde gittikleri bilgilerin. Hani bir düşünürün en tehlikeli insanı az bilen çok inanandır sözünde ifade ettiği gibi cehalet bazen oluyor ki insanı gözünü kırpmadan ölüme bile götürebiliyor. Bir zaman ben de biriyle dini bir meselede konuşurken tartışmanın bir yerinde adam bana dedi ki, hocam sen beni öyle boş adam zannetme. Biliyor musun ben küçükken 2 tane hatim indirdim demişti bana. Böyle özgüvenli bir çıkış yapınca adam ben ne cevap vereceğimi bilemedim önce. Yani o arada cahille sohbeti kestim de diyemezsiniz. Çünkü adam sohbeti kesmiyor, konuşmaya devam ediyor. Ölü taklidi yapma imkanınız da yok. Ona dedim ki abi kusura bakmayın ben sizin bu kadar bilgili olduğunuzu fark etmemiştim. Bu konuda siz haklısınız dedim ve konuyu kapattım. Muhtemelen o abi beni mat etmenin mutluluğu içerisinde hayatına devam ediyordur. Ne demişler? Zihni fukara olanın dili ukala olur. Cahillik bir noktada güzel bir şey aslında. Çünkü her şeyi biliyorsunuz, değil mi? Bu kişiye ayrı bir mutluluk, ayrı bir haz verebilir. Ama muhatap açısından tam kahredici bir durumdur böyle bir durum. Ve bu kahredici cehalet konumuna herkes düşebilir. Siz de düşebilirsiniz, ben de düşebilirim. Böyle bir durumda yapılması gereken şey aslında çok basit. Yeterince bilgi sahibi değilken ahkam kesmemek ve yetkin olan insanları, uzman olan insanları dinlemek. Benim kendime rehber edindiğim müthiş bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرَ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ buyuruyor Rabbimiz. Eğer bilmiyorsanız bilen birisine sorun diyor ayet-i kerimede. Bilmediğiniz şeylerin ardına düşmeyin diyor başka bir ayet-i kerimede de. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde Allah'a ve ahiret gününde iman eden ya hayır söylesin, yani faydalı bir şeyler söylesin ya da sussun buyuruyor. Dikkat edin, Efendimiz burada gerektiği yerde susmayı kişinin imanıyla irtibatlandırıyor. Yani dinimiz konuşurken saçmalamamamız için bizleri eğitiyor. Yani ne demiş eskiler? Biliyorsan konuş, ibret alsınlar, bilmiyorsan sus, adam sansınlar. Şimdi bu araştırmaya göre cahil cesaretinin nereden geldiğinin matematiğine biraz değinelim. Şu grafiğe bakın. Bu grafik bilgi ve özgüven grafiği. Grafik 4 aşamalı olarak okunuyor. Birinci aşamada bir kişi bir alanda ilk defa bilgi edindiği zaman özgüveni çok yüksek oluyormuş. O alanda alakalı her şeyi yapabilecek, her şeyi bilebilecek ve söyleyebilecek cesareti kendisinde buluyormuş. Genelde insanlar bilgi edinmenin bu ilk aşamasında ekseriyetle kalıyorlar maalesef.
İkinci aşamaya geldiğimiz zaman bu aşamaya da kişi öğrenmeye devam ettikçe kişide bir özgüven düşmesi meydana geliyor. Ve kişi eksikliğinin farkına varıyor. Bildiklerinin yanlış olabileceğini düşünüp pervasızlık yapmıyor ve temkinli davranıyor. Üçüncü aşamada ise kişi kendini geliştirmeye ve bilgi edinmeye devam ettikçe cehaletini giderebileceğine inanıyor. Bildiği konularda biraz daha emin ve özgüvenli davranabiliyor ama asla temkini elden bırakmıyor. Genelde bizim gündelik hayatımızda bilgili diye tarif ettiğimiz insanlar bu üçüncü aşamada bulunuyorlar. Dördüncü aşamaya geldiğimizde ise artık kişi ilgilendiği konuda uzman olmuş. Her şeyi yemiş yutmuş. Konuşurken kendisinden emin konuşur ve hala temkinli davranır. Ve dikkat edin, bir uzmanın sahip olduğu özgüven hiçbir zaman cahilinki kadar olmuyor. Yani cahil her zaman uzmandan daha fazla özgüvenli ve cesur. Velhasıl değerli dostlar, bu çalışmada da görüldüğü üzere bilgi insanı dikkatli, rikkatli, olgun ve tevazu sahibi yapıyor. Cahil ise cesur ve pervasız hale getiriyor. Piyasada cahillerin seslerinin çok çıkmaları bu temelsiz özgüvenden kaynaklanıyor aslında. Ne demişler? Boş başağın kafası dik durur ama verimsizdir. İçi dolu başağın boynu eğik durur ama verimlidir.